Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta bir haberimiz var. Yani kötü bir haber. Bunu söylemek istedim. Thodex'in bir haberi. Bu haberde ne oldu? Bazı bizim kullanıcılarımızdan da, bizim takipçilerimizden de mağdurlar var. Ve bunlar bize yazıyor. Hocam ne oldu? Para gitti mi? Şimdi bizim size söyleyeceğimiz şu var arkadaşlar. Şimdi borsa ne demiş? iki milyon Dogecoin dağıtacağız. Bunun karşılığında da sizden para çekmesini istemiş. Ve sizler tabii yani normal yatırımcı olaraktan paranızı istiyorsunuz. Yani bu sizin hakkınız. Diyorsunuz ki ya abi benim bir param var borsada ve ben bunu istediğim zaman çekebilirim. Bu sizin hakkınız zaten. E Thodex'e gidiyorsunuz. Adamlar ilk başta şunu diyor. Arkadaşlar biz bir ortaklığa giriyoruz. Ortağımızın kim olduğunu da paylaşmıyoruz netleşene kadar. Tamam, bu da güzel. Ama sizden şunu da istiyor. dört beş gün boyunca diyor parayı çekemeyeceksiniz diyor. Bu bir. Bu aklımı kurcalıyor. Yani neden? İkinci, aldığım bir habere göre bazı arkadaşlar polislerle Thodex'in binasına girmiş ve yetkili, yani üst düzey yetkili kimseyi bulamamışlar. Bu da kötü bir haber. Yani bu da benim aklımı kurcalıyor. İki. <clears throat> Üçüncüsü, madem ortaklık var, madem her şey çok iyi, bu borsanın C E O'su neden bu borsanın pardon neden Twitter hesabını kapatıyor? Şu an Twitter hesabı yok. Gelin bakalım şuradan. Yani şu an Twitter hesabı yok. Gerçi bakmışsınızdır zaten. Açmama gerek yok. Ya kapatmış. Neden? Ve bu adam nerede? Bu da bilinmiyor. Nerede bu adam? Yani o yüzden arkadaşlar para gitmiş olabilir mi? Olabilir. Thodex bakıma alındı diyor. E bekleyeceksiniz. dört beş gününüz var. Zaten başka yapacak hiçbir şeyiniz yok. dört beş gün boyunca bakacaksınız. Onlar çünkü öyle demiş. dört beş gün boyunca baktınız. Hala çekemiyorsunuz. Yani artık savcılığa mı başvuracaksınız? Yani başka bir şey mi yapacaksınız bilemem ama bir soğuk su içmek gerekebilir. Dürüst olmak gerekirse. <clears throat> Şimdi hemen bir e, temel verilere bakmak istiyorum. Piyasalara bakmak istiyorum. Bitcoin hakkında şundan bahsetmiş. yüzde kırk sekizlik bugünlük bir düşüşten bahsetmiş. Bakın ciddi bir şey sinyallerde. Hash rate'de. Ve bakın hash rate ne zaman düşerse fiyatı da etkiliyor. Bunu da bilelim. Yani bu bizim için kötü bir haber. Ha, çok önem verilmeli mi? Bence verilmeli. Ben çünkü kripto kuantum verilerini şahsi olarak beğenmiyorum. Yani bence yapamıyor. Glassnode'un verileri daha güzel. Onu söylemek istedim. Şimdi en baştan başlayalım analizlerimize. Bir Gann analiziyle başlamak istiyorum. Şöyle bir günlüğü alalım. Bir günlüğü aldığımız zaman yukarıdan gelen direnci izlediğimizi görmekteyiz. Hala izliyoruz. Hala aşağı yönlü iniyoruz. Bakarsak inmeye de devam ediyoruz. Ve dün şunu da göstereyim. Bir haber daha var. J P Morgan'ın.
Ve J P Morgan şunu diyor, yani Bitcoin için zayıflık uyarısı yapıyor. altmış bin doların altında kaldığımız her dakika kan kaybediyoruz diyor. Bakın bunu dikkate alalım arkadaşlar. Yıl sonu için yüz kırk altı bin dolarlık hedef fiyat belirtmişti. O hedefi de değiştirmedi diye biliyorum. Ancak altmış bin doların altında kaldığımız her süre kan kaybediyoruz diyor. Bunu da bilelim. Kötü haber. Hala altmış bin doların altındayız. elli saatlik E M A'nın altında kaçıncı mum kapanışı yapışımız bilmiyorum artık. Yani bakarsınız hesaplayalım şöyle. Bir elliye alalım şunu. bir, iki, üç, dördüncü gün olacak bugün. Ve bakın bu haberler berbat. Ve hani J P Morgan gibi büyük bir veri bunu söylüyorsa ben bunda bir endişelenirim. Bazı arkadaşlar diyebilir ya ucuzdan toplamak istiyorlardır. Değil mi? Olabilir. Bazılarınız bunu diyebilir. Ucuzdan toplamak istiyorlardır da böyle yapıyorlardır. Olabilir mi? Olabilir. Bakın olamaz demiyorum. Olabilir. Ama şunu da düşünmek lazım arkadaşlar. J P Morgan her dediği eninde sonunda oluyor. Altında bakın iki bin beş yüz dolarlık hedef fiyat vermişti. Daha koronanın başında ve oraya geldik. Bitcoin'de altmış bin dolarları gene o vermişti, gene geldik. Bakın dediğine geliyoruz adamın. Dikkatli olalım. İkinci bir verimiz, e, paternimiz vardı. kırk yedi bin kırk sekiz bin dolara götürüyordu. Hala görüyorsunuz, izliyoruz zaten, bir sıkıntı yok. E, geliyorum başka veriye. <clears throat> Şöyle bir açalım bakalım. Arkadaşlar bakın bu da gözüme çarpan bir şey, yan gidiyoruz. Bakın yan bir kanal içerisindeyiz. Aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı vur, vurun vurun vurun. Böyle pat küt pat küt pat küt aşağı yukarı gidip geliyoruz. Bakın bu da kötü. Aşağılarda yan gitmemiz kötü. Neden? Arkadaşlar aşağılarda yan gidiyorsak acaba flag mı oluştu diye düşünmek gerek. Ona da bir bakacağım şimdi. Ya bakarsak şöyle acaba bir ayı flag mı var diye düşünmüyor değilim. Ya da buna A B C D de dersiniz. Yani bu sizin ikisinin felsefesi zaten benzerdir. Yani teknik analiz bilenler bilir. Ee, bu sebepten birazcık korku var içimde, onu söyleyeyim. Bakın korku var. Aşağı yönlü kırılabilir. Tekrar ediyorum. Hiç durmuyorum. Dominansa geçiyorum. Bitcoin dominansa baktığımız zaman şunu görüyoruz. elli noktasına yolculuk başladı. Ve altcoin'ler toparlıyor bakın hızlı bir şekilde. Binance Coin eski rekorunu geçmeye çalıştı. Geçemedi. Ama çalıştı, bu da güzel. Ethereum'da da aynısı oldu. Ethereum mesela eski rekoruna yaklaşıyor yani bakarsak şöyle. Mükemmel. Yani altcoin'lerde de aynısı var. Tomo'da mesela, Algo'da mesela. Ama bunlar hala dipte yani. Bitcoin'le benzer hareketler gösteriyorlar. Bitcoin birazcık artıda, hafif de olsa. Dominans da biraz düşüyor. Bu sebepten birazcık artıdalar ama Ethereum'a baktığım zaman eğer Bitcoin çakılacaksa ve Bitcoin dominans, bakın bu söylediğim rakamlara dikkat edin, önemli olacak. Bitcoin dominans eğer şu belirttiğimiz elli nok elli diyelim, direkt elli seviyesini aşağı doğru kıramayacaksa birazcık sıkıntı başlar piyasada, onu da söylemek istiyorum. Ethereum da bu sebepten etkilenir ve aşağı düşebilir, onu söyleyeyim. Yukarı çıkacaksa da kanalın alt bandı ilk hedef. Binance Coin, Binance Coin mesela arkadaşlar bana sorarsanız ya Bitcoin'in aşağı yönlü gideceğini düşünüyorsak eğer, öyle düşünüyorsak ki bu sizin kendi düşünceniz olmalı. Satış bölgesinde. Yani bunu da söyleyeyim. Ethereum, Binance Coin, bir de ıı, Dogecoin'e bakmak istiyorum.
Dogecoin'de ortalık kötü. Neden? Ya dedik yani arkadaşlar, yani bir sürü insan toplayın ben. Türkiye'den bir milyona yakın insan. Bunları gümüşü şişirtmeye çalışın. Bunlar şişiremez. E aynı şekilde dünyadan topladığınız on on beş bin kişi de Dogecoin'i şişiremez. E bu da böyle oldu. Dogecoin şişmedi. Düşüyor. Ters oldu. Beklentinin tersi oldu. Hani bazen diyorum ya, beklentinin tersi oluyor arkadaşlar bu piyasada. Yani bu piyasa böyle. Beklentinin tersi oluyor. Beklentiyi karşılamayan bir piyasadan bahsediyoruz. Ee, bu sebepten düştü. Düştü. Ne yapacağız derseniz elimde Dogecoin var. Ne yapacağım? Ya bu senin kendi kararın ama ya bana sorarsan daha yıldızı parlak gibi durmuyor. Onu da söyleyeyim. Ee, bunun dışında bir de arkadaşlar L T C'ye bakmak istiyorum. Litecoin'e. Litecoin'den sonra da bir linke bakacağım ve videoyu kapatacağım. Litecoin'de bakın şunu görüyorum. Litecoin'de net bir şekilde şunu görüyorum. Özellikle üçgeni kırmamızdan sonra ki burada alın diye bas bas bağırdık yani. Bakarsın şu yüzde elli ikilik kar verdi. Zaten parayı topladınız. Tamam değil mi? Stopu da zaten dedik Bitcoin'de oraya koy. Altı kaç. O da güzel. Ama peki şimdi ne olacak? Bakarsan Bitcoin'i izleyen bir tablo var. Bitcoin düşecekse bunun da geleceği yerler iki yüz on dolarlar. Onu söyleyeyim. iki yüz altmış iki dolardasın sen şu an. Onu söyleyeyim. Bitcoin düşecekse. Ha çıkacaksa yola devam edersin. Onu da ayrı bir zamanda konuşuruz. Ama şu an parlak durmuyor. Link. Bir dakika geri gelelim. Şöyle. Evet. Link. Bakarsan bunda da fincan kulp oluşturdun. Çıktın. Buraya kadar geldin. Bakarsan şuradan. yüzde yirmi beşlik bir kar. Güzel. Ama hepsini geri istedi değil mi karın? Bunu da biliyoruz. Güzel. Yani güzel derken işte toplama noktası olabilirdi. Güzel. E şimdi buna bakarsan bu da arkadaşlar aynı Bitcoin gibi yan gidiyor. Yan gidiyor. Yani bir saatlik grafiğe bakalım şöyle. Kaç gündür? Evet bakarsak şöyle ayın on yedisinden diyelim biz buna. Evet on yedisinden beridir yan gidiyoruz. Bunda da yan gidiyoruz. Yani arkadaşlar kısacası A'dan Z'ye hangi coin'e bakarsak durum benzer. Yan gidiyor. E tabi istisnalar var, onları geçiyorum. Ama piyasa genel olarak yan gidiyor. Bakın bunu bilelim. Yani piyasada genellikle bir yükseliş beklentisi yok bu arada, bunu da söyleyelim. Ki J P Morgan dediği de doğru yani. Her altmış bin doların altında kaldığımız süre kan kaybediyoruz. Bunu da söyleyeyim. Size yukarıdan şöyle bir direnç çizeceğim. Bu direnç önemli olacaktır diye düşünüyorum. Kırmızıya aldım. Şöyle şu direnci izlememiz gerekiyor. Bakarsak şuralarda kullanıldı. bir, iki, üç olarak kullanıldı. dört olarak kullanılabilir. Ee, bakarsak arkadaşlar bu da aslında bize düşen bir üçgen oluşturtuyor. Bakarsak şöyle. Şunu bir kaldıralım. Şöyle düşen bir üçgen var. Alçalan üçgen diyelim. Alçalan üçgen var. Ve bir kanal var. Alçalan üçgenler neydi? Genellikle aşağı yönlü kırılıyordu. Al-, alçalan üçgen hedefin neresi senin? Bir tutalım. Alçalan üçgen hedefin neresi?
kırk yedi bin dolar. Bizim patern hedefimiz nereydi? kırk yedi bin dolar. Dalgalanma hedefimiz neresiydi? kırk yedi bin dolar. Hepsi birbirini destekliyor. E bu güzel. üç dört tane veri var elinde. kırk yedi bin dolara düşeceğine dair. Bu sebepten dikkatli olmanızı istiyorum. Şu direnç kırılırsa bu tezimiz çöp olabilir. Bakın bunu da söylüyorum. Onu kırmamız durumunda da eğer bir alım yapacaksak elli yedi bin dört yüzü geçmesi beklenmeli. Bunu da söylüyorum. Ve videoyu kapatıyorum. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi ve mutlu günler diliyorum.